Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kaşarlı tavuk pişirdim. Evet, evdekilere yapabileceğiniz çok güzel, lezzetli bir yemek. İsterseniz bu yemeğimizi birlikte yapalım. Bugün kaşarlı tavuk hazırlayacağım. Bir kaba tuz, kırmızı pul biber, kekik, köri ve karabiber döküyorum. Baharatların hepsinden de birer çay kaşığı kullandım. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Evet, sosumuz hazır. Ben dört tane tavuk göğsü kullanacağım. Tavuk göğsünü, göğsünü önce şöyle kesiyorum. Dibe gitmemek şartıyla, görüyorsunuz tam dibine gitmiyorum. Şöyle birer parmak e, ara ile her tarafını düz bir şekilde kesiyorum. Görüyorsunuz. Ben dört tane tavuk göğsü kullanacağım. Kişi sayısına göre sizler de kendi kişi sayınıza göre tavuk göğsünün sayısını ayarlayabilirsiniz. Hazırladığım sosla tavuğun her tarafını yağlıyorum. Şöyle aralarını, üzerini. Arada sosumuzdan alırken e, sosu karıştıralım. Bütün baharatlar zamanla dibe çöküyor. Dibine çökmemesi için şöyle karıştırıyorum. Her tarafına sürüyorum. Tavukların aralarına koymak için domates ve kaşar peynirlerimiz var. Onları da gördüğünüz gibi şu şekilde dilimledim domatesleri ve kaşarları. Yağ ile borcamın dibini yağlıyorum. Başka yağ kullanmadım çünkü baharatları altına da geçsin diye baharatlı yağından sürüyorum. Tavuk göğüslerini borcama diziyorum. Her bir kaşarı şöyle kestiğim yerlere yerleştiriyorum. Kaşarları çiziklere göre kesiyorum. Şöyle daha uzundu. Biraz kestim.
Kaşarların yanına domates dilimlerini diziyorum. Bütün tavukların üzerine kaşar ve domatesi yerleştirdikten sonra kalan sosumuzu tekrar kaşar ve domateslerin de üzerine sürüyorum. Hazırladığım tavukları yüz seksen dereceli fırında pişiriyorum. Yemeğimiz pişti. Fırından aldım. Tam kırk dakika kadar pişirdim. Her zaman dediğim gibi herkesin fırını farklılık gösterebilir. Sizler de ona göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Evet, şöyle suyundan tekrar, e, üzerine döküyorum. Çok güzel, çok lezzetli gözüküyor. Bir tanesini alıp servis tabağına koyacağım sizlere göstermek için. Yanında pilav ve salatayla çok güzel servis yapabilirsiniz. Sizlerin de beğenip sevdiklerinize yapmanız dileğiyle başka tariflerde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.